İlerleyen haftalar hiçbir zaman rutin, her yerde aynı program uygulanır diye bir şey olamaz. Hoca o öğrenciye bir gün, yalnız bir gün o gruba 50, 60, 100 neyse istiazeyi, dosdoğru bir e'uzuyu öğretirse büyük kar. Dosdoğru besmeleyi öğretirse büyük kar. Ve bunların kısa bir çocuk ifadesiyle anlaşılabilir, çocuk muhakemesiyle, çocuk aklı ile anlaşılabilecek açıklamalarını kısa. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dosdoğru bir bunu ezberler. Bugün hala bu eğitimi almamış nice insanlar Kur'an'dan bir takım sureleri isimlendirirken kulfu diyor mesela, kulfu değil mi? Bu işte bu eğitimsizliğin, bu yoldan geçmemenin acı bir sonucu. Hiç olmaz siz ona İhlas suresini öğretin. Bu surenin adı neymiş çocuklar? İhlas suresi neymiş? Kul huvallahu ehad. Hep beraber okutacaksınız. Bir gün tekbiri öğreteceksiniz. Bir gün salat-ı ümmiyeyi, salavat-ı şerifeyi. Hocam bu, evet bu kadar. Bu kadar. Başka türlü davranan yanlış yapar. Ama bir yer ki mekan çok iyi, sayı az, hoca kapasitesi iyi. Orada tabii eğitim kendiliğinden kalite yükselecek. Ama kaç yerde bu kaliteyi yakalayabiliyoruz? Kaç kursta veya kaç camide? Hem hoca kalitesi, sayısı ve keyfiyeti, hem mekan hem başka şeyler. Biz olumsuzluklara rağmen bundan olumlu, pozitif sonuçlar çıkarmak bizim elimizde. Yılmadan, bıkkınlık göstermeden. Mesela içimizden şöyle şeyler geçebilir. Yani bu nereden çıktı? Yaz günleri zaten işte sıkıntılıyız, izinlerimiz başlayacak, işte Ramazan geliyor vesaire benzer niyetler olduktan sonra size 10 tane de talebe teslim edilse, 3 hoca da baksa bu 10 talebeye yine oradan bir sonuç çıkmaz. Çünkü sizin aklınız, fikriniz orada değil. Siz bedenen oradasınız, ruhen başka yerdesiniz. Evet. Bir gün çocuklara namazda okunması olmazsa olmaz olan işte Sübhaneke. Bir gün bir kişiye okutun, 5 kişiye okutun, 40 kişiye okutun, topluca okutun, siz okutun, CD'ler var malum. CD'lerden görsel ve işitsel. Bol bol. Ne kadar kalırsa. Onu öğrendiğine kanaat getirdiğiniz zaman tahiyyatı öğretin.
Demeyin ki bana 9 hafta verildi. Bu 9 haftada illa şuraya geleceğim. Dolayısıyla ben verdim ama olmadı. O göstermelik olur. Dostlar alışverişte görsün kabilinden olur. Yanlış. Böyle periyodik bir sıra. Bitti. Tabii ki günün belli bir saatinde, yarım saat, bir saat yeni başlayanlara harfleri, Kur'an'ı tanıma babında harflerden başlayalım. Elif, B, T vesaire isimleri. Sonra baktınız ki öğrendiler. Ertesi hafta, gün veya hafta öğrendiklerini test ettiniz. Bunları bir de harekelerle E, I, Ü beraber böyle topluca biraz da işe koro halinde musiki payı vererek. Yani hoca çare üretecek. Çareler üretecek. Ben bu çocuklarıma, bunlar bizim çocuklarımız, bunlar bizim geleceğimiz diyerek bu çocuklara bu eğitimi vermek niyeti bizim içimizde olacak. Eğer bulunduğunuz yerde dernek veya vakıf veya hayır sahipleri bunların bu eğitimini görüp de ya maşallah ne güzel bir ders yapılıyor, bunlara ben bir ödül vermek istiyorum, bir hediye almak istiyorum misal. Böyle destekler de olabilirse işi daha da iyi bir noktaya götürme imkanımız olabilir. Mesela zaman zaman duyuyoruz bazı yerlerde çocukları geziye götürüyorlar. Çok güzel. İşte koşu diyorum, yüzmeye götürüyorlar. Gayet güzel. Hediyeler, bunlar hep hoş şeyler. Sonuçta nedir? Çocuğa öğretmenin şahsında Allah'ı sevdirmek, peygamberi sevdirmek, Kur'an'ı sevdirmek, mekanı yani camiyi sevdirmek. Öğretmenin şahsında iş dönüp dolaşıyor, hocaya geliyor. Burada karşınızda ben veya başkası bu işi yürütmekte olan bir hoca, sizin pek de tasvip etmediğiniz, uygun görmediğiniz, gönülden sevmediğiniz, bir takım davranışlarını eleştirdiğiniz hoca olur ve bu işi eğitim ve öğretim noktasında da beceremezse herhalde buraya gelmezsiniz veya herkes gelmez. Yani hoca baş faktördür Kur'an eğitim ve öğretiminde. Pazartesi günü işbaşı. Bu sözlerimi unutmuyorsunuz. Hiçbir bedel beklemiyorsunuz. Diyanet ücret öder ödemez, o ayrı mevzu. Ama siz Bana bir fırsattır diyeceksiniz. Belki benim kurtuluşuma, belki benim günahlarıma kefaret, belki benim iman ile göçmeme vesile olacak bu bir hizmet, bu bir fırsattır diyeceksiniz ve Bismillahirrahmanirrahim ile işe başlayacaksınız. Ben hiç ayrıntıya inmek istemiyorum çünkü bizim şu andaki dersimiz böyle bir konu için seminer değil. Ben bunun için saatlerce konuşurum, başlıklar halinde ama o konumda değiliz. Yani şu anda hedef kitlemiz de ona müsait değil genel itibariyle. Evet, dolayısıyla biz sizden güzel haberler bekliyoruz. Bizim hocalarımız, asistanlarımız camilerinde nasıl burada örnek bir Kur'an eğitimi ve öğretimi veriyor iseler, camilerde de o yavrulara, o çocuklara, Müslümanların çocuklarına bu eğitimi, bu anlayış ve niyet içinde inşallah vereceklerine gönülden inanıyorum ben. Ve bu hususta bütün hocalarımıza başarılar diliyorum.